Yargıtay olarak 12. Sulh Hukuk Mahkemesi'nin kararını onayladı. Bizim sarayla anlaştığımız namertçe söylendi. İlk aşamada partili Cumhurbaşkanlığına evet dediğimiz, başkanlık sistemine sıcak baktığımız soysuzca iddia edildi. Hatta benim Cumhurbaşkanı kanalıyla sarayda buluştuğum, bir evde görüştüğüm, kurultayın yapılmamasına karşılık başbakanlığa tamam dediğim, yeni anayasa boyun eğdiğim fısıltıdan öte yüksek sesle ifade edildi. Yargıtay kararı açıklandıktan sonra bu alçak sözleri dolaştıranlar da yüz olmadığı için özür dilemediler. Bilahare köşe bucak saklanmayı seçtiler. Bilmiyorlardı ki ömrünü verdiğim 47 yılın her zerresinde bulunmaktan şeref ve onur duyduğum davamı dünyevi hiçbir menfaate değişmem, değişmedim. Çünkü ben merhum başbuğumuzun hayat boyu yanında durmuş, feyzini Türk İslam'ın ruhundan alan, kapı kapı siyasi gezintiye çıkmaktansa paşa paşa ölmeyi göze alacak inanmış bir ülkücüyüm. Kim nasılsa çevresini de öyle görür. Dünya başıma yıkılsa, aç kalıp muhtaç düşsem yine namerde el açmam. Yine de bu davadan dönmem, bu emanete leke sürdürmem. Allah'tan korkar, Yusuf yüzlülerden utanır.